Geçmiş dönem Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, kuraklıktan etkilenen Meriç Nehri'nde incelemelerde bulundu. Üreticilerle görüşen Gaytancıoğlu, ürünlerin son durumu hakkında bilgiler aldı. Meriç Nehri'nin içerisinde olduklarını fakat ayakla bastıklarını dile getiren üreticiler, nehrin kuruması durumunda hem çiftçiye hem de ekonomiye zarar geleceğini söylediler.
Su içerisinde yetişen tek bir bitki var. Adı çeltik. Yani sofralarımıza pirinç olarak geliyor. Su içinde yetiştiği için bir kanunla yetiştiriliyor. Çünkü suyun garanti altında olması gerekli. Üreticiler suyu garanti yaklaşık 150 gün süreyle bulabilmeli. Doğru mu?
Evet hocam, çeltik bitkisi en az 4 ay su olması gerekir yetişmesi için. Zaten oluşan ekonomik sıkıntılar, girdilerin pahalılığı, bir de ürün fiyatlarının gerilemesiyle birlikte bir de susuzluğun gördüğünüz gibi baş göstermesi hepimizi korkutmakta.
Şimdi sorun maliyetler bir kenarda, onlar zaten büyük sorun ama karşımızda gördüğümüz Meriç Nehri kuruyor. Meriç Nehri burada yaklaşık 400 bin dekar alanın sulanmasını, yani çeltik bitkisinin sulanmasını sağlıyor ve yıllardır buradaki üreticiler, İpsala Ovası'ndaki üreticiler çeltik tarımı yapıyorlar. Ama çok önemli bir nedenden dolayı şu anda kuruduğu söyleniyor. Kürek yarışları var. Kürek yarışlarından dolayı Meriç'in ilk doğduğu yerlerde Edirne tarafında kürek yarışları yapılıyor. Dolayısıyla 150 kilometrelik bir hat boyunca ilerleyen Meriç'in bu bölümünde de su yok. Adacıklar oluşmuş.
Durum ortada. Meriç Nehri'nin içerisindeyiz, havzasındayız şu an.
Evet.
Buraya ayakkabıyla girmemiz zaten mümkün bile değil böyle bir zamanda.
Buralar su olması lazım.
Ama durum ortada. Meriç Nehri kuruyor.
Evet. Meriç Nehri kurursa ne olur İsmail?
Meriç Nehri kurursa yaklaşık bu bölgede 300 bin dekar çeltik yanar ve hem çiftçimiz, üreticimiz batar, aynı zamanda milli ekonomiye büyük zararlar olur.
Evet. 90 yılında olmuştu.
Aynen.
Hatırlıyor musun?
Ya bizim yaşımız yetmiyor ama büyüklerimizin anlattığına göre bu nehir kurudu ve İpsala'daki çeltikler de kurudu ve çiftçimiz büyük bir zarar gördü burada.
Evet. Üreticiler borçlarını dahi ödeyemediler.
Hala belimiz...
Ertesi yılın tohumluk parasını dahi ödeyemediler.
Evet.
Evet, bir an önce yetkilileri göreve davet ediyoruz. Burada uluslararası anlaşmalar yapılmalı. Bulgaristan hükümetiyle oradaki barajlardan sular salınmalı. Meriç Nehri'nin debisi iyice düşmüş durumda. Bu su üreticiler için çok önemli. Madem çeltik yasayla ekiliyor, Çeltik Ekim Kanunu 1934'te çıkan Çeltik Ekim Kanunu'na göre ekiliyorsa kanunun gereği yapılmalı. Çünkü siz ruhsat parası ödediniz ve Çeltik Ekim Komisyonu'na müracaat ettiniz, para ödediniz. Karşılığında suyun garanti altına alınması gerek.